Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Kaldım kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan yiyemem aman. Basmada fistan giyemem aman. Kaldım kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman. Ben efendim diyemem aman. Kaldım kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde? Şık.